Bunu duyan Firavun, hem İsrailoğullarının neslinin çoğalmasına mani olmak, hem de kendisi için tehlike olacak çocuğun doğumunu engellemek için İsrailoğullarında yeni doğan tüm bebeklerini öldürtmeye başladı. Böylece tehlikeyi bertaraf etmiş olacak ve erkeksiz kalan İsrail kızları Kıptiler arasında yok olup gidecekti. İsrailoğullarının bu zulüm karşısında yapacak hiçbir şeyi yoktu. Mukaddes topraklara gitme yolu da iyice kapandığı için kaderin tecellisini beklemeye başlamışlardı. Mısır halkı ise Tanrı olarak gördükleri firavunların insanları öldürmesinde herhangi bir sakınca görmüyordu. İşte böyle zor bir dönemde Mısır topraklarında bir erkek çocuğu dünyaya geldi. Doğan tüm erkek çocukları birer birer öldürülürken, peygamber beklentisinde olan İsrailoğulları ümitsizlik içindeydi. Firavun'un katliamları bütün acımasızlığıyla devam ederken, İsrailoğullarından İmran'ın bir erkek çocuğu dünyaya geldi. Çocuğun doğumundan kimsenin haberi olmamıştı. Ancak çocuklarını gizleyen anne ve baba büyük bir endişe içerisindeydi. Firavun'un askerleri her an için bir baskında bulunabilir ve yeni doğan bebekleri katledilebilirdi. Bu endişesi annenin Allah'tan aldığı ilhama kadar da sürdü.
Onu emzir. Şayet onun için korkacak olursan onu suya bırak. Korkma ve üzülme. Çünkü onu biz sana tekrar geri vereceğiz ve onu gönderilen elçilerden kılacağız. Cenab-ı Allah, Hazreti Musa'nın annesine eğer korkarsa ne yapacağını söylemişti. Eğer Firavun'un adamları Hazreti Musa'nın doğumunu öğrenirse onu sandığın içine koyacak ve suya bırakacaktı. Hazreti Musa'nın annesi aldığı vahiy doğrultusunda öyle de yaptı. Çünkü oğlunun hayatından endişe ediyordu. Hazreti Musa'yı bir sandığa koydu ve akmakta olan Nil'in sularına bıraktı. Akıntının onu nasıl ve nereye götüreceğini bilmiyordu. Fakat Rabbinin ilhamıyla sonunda tekrar kendisine geri döneceğini ve peygamber olacağını biliyordu. Her şeyi yaratan ve onlara nizam veren Allah, onu ve Hazreti Musa'yı da yaratmış, kaderlerinin ne olduğunu da ona bildirmişti. Allah daha sonra doğumuyla ilgili bu gerçeği Hazreti Musa'ya şöyle hatırlatacaktı. Onu sandığın içine koy, suya bırak, böylece su onu sahile bıraksın. Onu benim de düşmanım, onun da düşmanı olan biri alacaktır. Hazreti Musa'nın hayatının her anı belli bir kader çizgisiyle örülmüştür. O ne doğduğu yeri, ne doğduğu yılı, ne kendi kavmini, ne de anne ve babasını seçmiştir. Bunların hepsi Cenab-ı Allah tarafından takdir edilmiş ve yaratılmıştır. Allah, Hazreti Musa kıssasındaki tüm bu detaylarla aslında kendisinin tüm insanların ve tüm kainatın kaderini de önceden takdir ettiğini bizlere hatırlatmaktadır. Nasıl Hazreti Musa Nil'de kaderin sevkiyle hareket ediyorsa, Firavun ve ailesi de onunla karşılaşacakları yere kaderleri doğrultusunda gitmiştir. Ayetlerde Firavun ailesinin aynen Allah'ın daha önce Hazreti Musa'nın annesine vahyettiği gibi davrandıkları, yani onu bilmeden himaye altına aldıkları şöyle anlatılır.
Nihayet Firavun'un ailesi onu kendileri için bir düşman ve üzüntü konusu olsun diye sahipsiz görüp aldılar. Gerçekte Firavun, Haman ve askerleri bir yanılgı içindeydi. Firavun'un karısı dedi ki, benim için de senin için de bir göz bebeği, onu öldürmeyin. Umulur ki bize yararı dokunur veya onu evlat ediniriz. Oysa onlar başlarına geleceklerin şuurunda değillerdi. Böylece Firavun ve ailesi kaderlerinin nereye gittiğini bilmeden ancak o kadere tabi bir şekilde Hazreti Musa'yı buldular ve onu evlatlıkları olarak yanlarına aldılar. Hatta Hazreti Musa'yı kendileri için bir fayda getirir umuduyla yanlarında tuttular. Hazreti Musa'nın annesi hiç uyumadan geçirdiği gecenin sabahında oğlunun Firavun'un sarayında olduğunu öğrenince önce korkmuş, sonra da Allah'ın ilhamıyla kalbi huzur bulmuştu. Hazreti Musa'nın ablası Meryem, kardeşinin durumunu öğrenmek için Firavun'un sarayına gitti. Uzaktan baktığında sarayda kardeşi için süt anne arandığını gördü. Ancak o, süt annelerin hiçbirini emmiyordu. Bebek yaştaki Hazreti Musa, kendisine gelen hiçbir süt annesine yönelmemiş, hiçbirinin sütünü içmemişti. Çünkü Allah ona sadece annesinin sütünü içecek şekilde bir kader belirlemişti. Meryem, sarayın ileri gelenlerine şöyle seslendi. Ben sizin adınıza onun bakımını üstlenecek ve ona öğüt verecek bir aileyi size bildireyim mi? Hazreti Musa'yı çok seven Firavun'un eşi Asiye'nin isteğiyle Meryem'in teklifi kabul edildi ve Hazreti Musa öz annesine kavuştu. Böylelikle gözünün aydın olması, üzülmemesi ve gerçekten Allah'ın vaadinin hak olduğunu bilmesi için onu annesine geri vermiş olduk. Ancak onların çoğu bilmezler.
Allah, Hazreti Musa kıssasında zor gibi gözüken olayları kolaylıkla yarattığını ve şer gibi gözüken olayları kolaylıkla hayra çevirdiğini insanlara göstermektedir. Bir annenin bebeğinin zalim askerler tarafından öldürülme tehlikesiyle yüz yüze gelmesi, bunun ardından bebeği kurtarmak için onu nehre yapayalnız bırakması, bebeğin ülkenin en güçlü ailesi tarafından bulunup evlat edinilmesi ve sonra başka hiçbir anneden süt emmeyen bebeğin tekrar annesine geri dönmesi. Bu olayların hepsi ayrı birer mucizedir. Bizlere Allah'ın takdir ettiği kaderdeki kusursuzluğu göstermektedir. Kaderin her detayı mümin olanlar için hayırla gelişir. Öz annesine kavuşan Hazreti Musa, Firavun'un sarayında, Firavun'un eşi Asiye tarafından büyük bir özenle yetiştiriliyordu. Cenab-ı Allah, sarayda sevilen ve önemli mevkilere gelen Hazreti Musa'ya ilim ve hikmet ihsan etti. Hazreti Musa, bir gece saraydan dışarı çıkarak Mısır sokaklarında dolaşırken, biri İsrailoğullarından, diğeri Mısırlı iki kişinin kavga ettiğine şahit olmuştu. Kur'an'da Hazreti Musa ile ilgili şöyle bir olay aktarılmıştır.